Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Takvim yaprakları 27 Ekim 2024 Pazar gününü gösteriyor. Bu da demek oluyor ki Fiorino'yu alalı bugün tam bir yıl olmuş. Ve yine bu da demek oluyor ki bugün muayene günü. Evet sevgili dostlar, kanalı uzun zamandır takip edenlerin bildiği gibi muayene günleri sinir stres harbi içinde geçen bir gün. Ama uzun zamandan sonra ilk defa 0 kilometre bir arabayla diyebileceğimiz, aslında 23.101 kilometrede olan arabamızla muayeneye gidiyoruz. Her tarafını kontrol ettim. Stop lambası, park lambaları vesaireleri ıvırı zıvırı. Şimdi gidip muayenemizi yaptıracağız. Ardından da o çok uzun süredir beklediğimiz Fiorino'nun uzun kullanım testi, yani artık bir sene oldu, uzun kullanım testi videosunu çekebiliriz. O videoyu çekeceğiz. Şimdi Kestel Tüvtürk muayene istasyonuna gidelim. Ondan sonra videomuza devam edelim. 5 gün sonrasından tekrardan günaydın, <laughs> günaydın, günaydın sevgili dostlar. Teknik bir arıza sebebiyle muayeneyi terk etmek zorunda kaldık. Teknik arıza neydi derseniz, arabayı bildiğiniz üzere 27 Ekim 2023 yılında almıştık. Ben de bir önceki gün sigortama baktığım zaman, muayene randevusunu aldığım zaman sigortamın olduğunu gördüm ve açıkçası bir senedir diye düşündüm. Meğersem 364 günmüş. Sigorta ayın 26'sında bitmiş. Tabii biz 27'sinin sabahı o ilk izlediğiniz görüntülerde gittiğimiz zaman girdik içeri, randevumuzu almıştık. Girdik içeri, gişedeki hanımefendi dedi ki ama dedi sizin sigortanız yok. Dedim nasıl? Dedi sigorta bitmiş. Pazar sabahı olduğu için, pazar sabahının 8'i olduğu için kimseye de ulaşamadık sigortayı yaptırmak için. Öyle kaldık. Şimdi muayenemize gidiyoruz. Muayeneye gidelim, çıkalım. Ondan sonra sohbetimize, muhabbetimize devam edelim. Evet. <laughs> Kayıt tuşuna basmamışım da az önce. Biraz sıkıntı yaşadım kendi kendime. Evet efendim, muayeneden çıktık. Muayeneden kaldık mı geçtik mi onu söyleyeceğim. Ama bahsetmem gereken bazı noktalar ve hususlar var.
Geçtiğimiz senelerde videolarımızı izleyenler, bizi takip edenlerin çok iyi bileceği üzere muayene günleri sinir, stres <laughs> seviyemizin had safhada arttığı günlerdi. Ama bu sefer öyle olmadı. Bu sefer gerçekten özellikle egzoz emisyonunun yapıldığı yerdeki güvenlik abimden oradaki tutun da bu işlemleri gerçekleştirdiğimiz tüm arkadaşlarımıza kadar hepsinin insaniyeti, güler yüzü, işte ne derseniz deyin mükemmel durumda. Gerçekten kendimi iyi hissettirdi bana. Mutlu oldum açıkçası. Onlara buradan bir kere daha teşekkür etmiş olayım. Keza yine muayeneyi yapan arkadaş sağ olsun. O da aynı şekilde merhabalar, günaydınlar, elimizi sık, nasılsınız, iyi misiniz? Bunlar özel ve güzel şeyler arkadaşlar yani. Şimdi sabahın körüne kalkıp gidiyoruz, orada mutsuz suratlar yerine böyle gülen yüzler. Efendime söyleyeyim, herkes çalışıyor, ben de çalışıyorum. Bu şekilde güler yüzle hizmet verdikten sonra her şey çok daha güzel oluyor, güzel ilerliyor. Gelelim muayeneye. Muayeneden geçtik mi kaldık mı? Tabii ki geçtik efendim. 23.261 kilometrede tarihe not düşüyoruz burada. Aracımız muayeneden hafif kusur dahil olmadan tertemiz bir şekilde geçti. Müjdeler olsun. Onun dışında anlatabileceğim ne var size? Keşke şey olmasaydı işte geçen hafta pazar günü sigortamız olsaydı da sigortamızı, abi ben geçsem çok kızar mısınız bana ya? Ben vallahi durasım gelmiyor buralarda. Onun dışında sevgili dostlar, geçen hafta pazar günü keşke muayenemiz tamamlansaydı da buralara kadar kalmasaydı diyebiliriz. O da bizim amatörlüğümüzden oldu diyelim. Neden oldu? İşte sigorta muhabbetinden dolayı oldu. Sigorta demişken sigorta ve kaskoyu da yaptırdık bu arada o 5 günlük süreçte. Ondan da bahsedeyim sizlere. İlginç bir şekilde sigorta kaskodan pahalı. Anlamadık gitti. Sigortaya 12.500 TL öderken kaskoya 10.500 TL ödedik efendim. Kaskonun içeriğini merak edenler olursa kaskonun içeriğinde 3 milyona kadar karşılıyor. Ön cam, orijinal parça vesaire bunlar var içerisinde. 15'er günden 2 kere ikame araç sağlıyor sigortamız. Sigortayı hep iyi sigortadan yaptırdık bu arada. Reklam değildir. Altını çizelim. Sağ olsun sevgili Okan Göçer videolarımızı izliyor. Ailemizin sigortacısı o da. Ondan bu işi hızlıca halletmiş olduk. Sigorta işi olanlar aşağıda yorumlara yazarsa sevgili Okan oradan kendisine ulaşabilir.
Onun dışında geldik efendim neye? Bu arabayı artık bir seneden fazla süredir kullanıyoruz. An itibariyle de 23.267 kilometrede. Yani bu demek oluyor ki uzun kullanım testini yapacak kıvama, aşamaya geldi. Bunu yapacak süreci tamamladı. Başlayalım böyle uzun kullanım testini anlatmaya. Neler yaşadık, neler yaptık. Eğrisiyle doğrusuyla, artısıyla eksisiyle sizlere aktaralım. Bu da ikinci elde Fiorino alacak takipçilerimiz için rehber niteliğinde bir video olsun. Ama önce şöyle üzerimize rahat bir şeyler alalım. Biraz daha kendimizi açalım ve şöyle rahatça akabileceğimiz bir yola çıkalım. Oradan sizlere tekrar seslenelim.